Renault Symbol'ün yenilenen tasarımı ön ve arka tasarımı ile daha modern ve dinamik olmuş. Yeni alüminyum jantlar ve jant kapakları Symbol'ün yeni tarzını tamamlıyor. Geniş iç hacmi ve koltuklarıyla tüm ailenize üst düzey konfor yaşatacak Renault Symbol, çok sayıda saklama alanı ve geniş bagajıyla hem günlük kullanımda hem de seyahatlerinizde rahat bir yolculuk imkanı sunmayı vaat ediyor. Renault Symbol standart opsiyonlar: arka park sensörü, yokuş kalkış destek sistemi, hız sabitleyici, medya navigasyon multimedya sistemi gibi sunduğu özellikler ile konforu ve güvenliği bir arada yaşamak mümkün Renault Symbol ile. Güçlendirilmiş araç gövdesi, ön ve yan hava yastıkları, arka koltuklarda çocuk koltukları için ISOFIX sabitleme sistemi ve ayarlanabilen koltuk başlıkları ile Renault Symbol sizin ve yolcularınızın güvenliği için kapsamlı donanıma sahip. Renault Symbol, ABS ile çalışan ESP ve ASR güvenlik sistemlerini barındırıyor. Etkili fren ve daha fazla stabilite için ihtiyacınız olan her şey sürüş destek sistemleri ile mümkün hale getiriliyor. Renault Symbol Joy 0.9 teknik özellikler. Silindir hacmi 899 cc, beygir gücü 90 beygir, maksimum tork 140, vites tipi 5 ileri düz, yakıt türü benzin, şehir içi ortalama tüketim 6.5 litre, şehir dışı ortalama tüketim 4.7 litre, karma yakıt tüketimi ise 5.4 litre. Maksimum hızı saatte 175 km. Sıfırdan 100'e hızlanması 11.1 saniye. Uzunluğu 4354 mm. Genişlik 1733 mm. Yükseklik 1517 mm. Bagaj hacmi 510 litre. Yakıt deposu ise 50 litre. Amacınız A noktasından B noktasına uygun fiyatla gitmekse bu araç tam size göre. Yedek parçalarını marketlerde bile bulabileceğiniz, servis ağı çok geniş ve 2.el piyasası çok yüksek olan bir araç. Fazla özellik istemiyorum, ÖTV'siz fiyatı da 100.000 TL'nin altında olsun, sıfır olsun ve bana sorun çıkartmasın diyorsanız bu otomobili düşünmeden alın.
Aracın normal liste satış fiyatı 140.900 TL. Aracın engelli raporuyla ÖTV'siz satış fiyatı ise 97.100 TL.